Merhaba arkadaşlar. Birazdan gerçekleştireceğimiz uygulamada sedan araçların uzaktan kumandayla tam açılmayan bagaj kapaklarının otomatik tam açılı hale getirir uygulamayı nasıl yaptığımızı sizlere anlatacağım. Videonun başında da gördüğünüz gibi bir yayımız var. Bunu nalburdan temin ettim. Fiyatı da 2 liraydı. Bu tabi yayın yarısını kullandım. Yayın ağzını şu şekilde ve diğer tarafını da bu şekilde aracımıza uygun bir şekilde büktüm. Şimdi birazdan bunu aracımıza nasıl montajlamamız gerektiğini ve nasıl işlev gördüğünü göreceğiz. Arkadaşlar, şimdi ilk önce uygulamadan önce ve sonrası şeklinde bir video daha çekmek istedim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi aracımızın uygulamadan öncesi bir tuşuna basıyoruz, bagaj açmak tuşuna ve sadece bu kadar açılıyor. Şimdi gelelim uygulama ve uygulama sonrası görüntülerimize. Önce gösterdiğimiz yayı aracın bagaj açma mekanizması ile şuradaki gördüğünüz noktaya yayı yerleştireceğim. Biraz önce bu yayı göstermiştim ama sonradan ufak bir değişiklik yaptım. Daha doğrusu şu uç noktalarını makaron adı verilen bir madde ile bunları geçirip daralttırdım ısı yardımıyla. Bunu elektronikçiler gerçi iyi bilir ama bunu yapmamdaki sebep bu aracın buradaki metal yüzeylere yayın gerilmesiyle veya bırakmasıyla oluşacak sürtünmeden çizilmesini en minimuma indirmek için yaptım. Şimdi yayın nasıl montajlanacağını göstereyim sizlere. Şuradaki noktayı bu şekilde geçiriyoruz ve diğer ucunu şuradaki girinti boşta taktım. Ve kısa bir bilgi daha vereyim. Bu yayın zamanla şuradaki boşluğa kaçabilme ihtimali var gerdirme sırasında ama ben bunu istemiyorum çünkü bu bizim bagajın zaten gerdirerek kendini açmasını sağlamak için biz bu yayı koymuştuk. Bu gördüğünüz kablo bağı ile buradaki yayın buraya kaçmasını engellemek için önüne set duvar misali bağlayacağım. Şimdi hatta dur, ilk önce şunu bir boşlayalım rahat çalışmamız için. Şimdi bu kablo bağını buraya sıkıyoruz güzelce ki bu yayımız oradaki boşluğa kaçmasın. Şimdi kablo bağımızı da keselim güzelce. İyice bir boşlayalım. Evet, şimdi onun ucunu da şuradan görünmesin diye şuraya geri verelim ve yayımızı buradaki çenteye takalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yay kullanıma hazır. Güzel bir şekilde gerdirme de yapıyor ve nasıl açıldığını göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi yaptığımız uygulamanın sonucunu görelim. Kumandamızın veya içerideki bagaj açma tuşuyla da bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Evet, basalım ve bagajımız otomatik bir şekilde açıldı. Ve güzel bir şekilde işe de yaramış oldu. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. İyi günler.